Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere saçlarımı nasıl kestirdiğimi göstereceğim. Uzun zamandır saç videosu çekmiyorduk. Biraz sonra berberim gelecek, sizlere daha detaylı olarak anlatacak ama bunun öncesinde sabah kalktım, meetinglerim vardı, meetinglerime girdim. Şimdi öğle arası molasında saç kesim işlemini yapacağız. Ve bugün aynı zamanda saçlarıma düzleştirme işlemi de yapacağız arkadaşlar. Yani sadece kesim işlemi yapılmayacak. Ben uzun zamandır saçlarıma düzleştirme işlemi yapıyorum. Keratin işlemini yapıyorum. Zaten videolardan takip ediyorsunuzdur. Yani yaklaşık sekiz ya da dokuz yıl oldu. Sürekli keratin işlemi uyguluyorum. İşte bazen bir ay ara veriyorum, iki ay ara veriyorum. Tekrar yapıyorum. Çünkü saçlara zarar verebiliyor arkadaşlar. Dikkatli olmak gerekiyor. Şu an ama saçlar yavaş yavaş tekrardan kıvırcık olmaya başladı. Hatta saçımın şöyle arkasını bilmiyorum. Şuraları görebiliyor musunuz ama burayı daha güzel düzleştirememiştim ben. Evde kendim düzleştiriyorum. O yüzden evde yaptığınız zaman bazen bütün saçlara hitap edemeyebiliyorsunuz. Yani o saçları komple tutup şu kısımları özellikle düzleştiremeyebiliyorsunuz. O yüzden berberin yardımı varsa çok daha iyi oluyor ya da bir arkadaşınız varsa bu işleri sizler için yapabilecek. Gerçekten iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle saç kesim videosunda söylemeden geçemeyeceğim. Yani saçlarınızı nasıl kestirmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben yıllar önce bir video yapmıştım. Yüz şekline göre saçlarınızı nasıl kesebilirsiniz adlı. Eğer izlemediyseniz şu yukarıya bir kart bırakacağım. Oraya tıklayın ve yüz şekliniz nasılsa ona göre uygun saç kesiminizi nasıl yapabilirsiniz bunu öğrenmiş olursunuz. Şimdi ben saçlarımı nasıl kestiriyorum bunu birazcık anlatayım sizlere. Biz berbere gittiğimiz zaman berbere ne söyleyelim ki saçlarımızı bizim yüz şeklimize göre kessin diye düşünüyorsunuzdur. Öncelikle gittiğiniz berberin bu konuda tecrübeli olması gerekiyor arkadaşlar. Her berber aynı değil ya da siz bir şey tarif ettiğiniz zaman adam sallamaz, herkes aynı kesiyormuş gibi keser ama saç kesimi özellikle kişiye özel olmalıdır. Bir erkeğin makyajı saçıdır. O yüzden saçlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Saçlarımıza güzel bakımlar yapmamız gerekiyor. Eğer siz de benim gibi kıvırcık saçlarınız varsa, dalgalı saçlarınız varsa ve biraz sönük duruyorsa, bakımsız duruyorsa siz de benim gibi keratin yapabilirsiniz. Ben tabii düzleştirme işlemiyle beraber yaptığım için benim saçlarım yaklaşık iki ay boyunca düz kalıyor. Daha sonrasında düzeltmeler yapıyorum. Şimdi düşündüğünüz zaman saçlarımıza neden dikkat ediyoruz? Temel olarak kendimizi iyi hissetmemiz var. Karşı taraftan bir ilgi, alaka görmek var.
Yani bu da aynı şekilde zaten biz fitness'a gidiyoruz, vücut geliştirme yapıyoruz, vücudumuzu geliştiriyoruz. E vücudumuzu geliştirdiğimiz zaman tamam bir nebze güzel bir pozisyona geliyoruz, insanlardan ilgi duyuyoruz, insanlar size daha çok saygı gösteriyor. Okula gittiğinizde, işe gittiğinizde gerçekten güzel bir vücudunuz olduğunda, iri durduğunuz zaman ister istemez arkadaşlar saygı görüyorsunuz. Ya da dışarı gittiniz abi, bara gittiniz, kulübe gittiniz. Şimdi güzel gözüktüğünüz zaman, güzel bir vücuda sahip olduğunuz zaman dikkat çekiyor. E bir de bunun yanına saçı da eklediğiniz zaman o zaman çok daha dikkat çekiyor arkadaşlar. Yani benim yapmış olduğum yürüme videolarına bakarsanız öncelikle etkileme sanatından bahsedelim. Bir insanı etkilemek için vücudunuzun iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, güzel bir saç tıraşınızın olması gerekiyor. Güzel bir sakal tıraşınızın olması gerekiyor. Postürünüzün düzgün durması gerekiyor. Ve konuşurken de çok saçma konuşmuyorsanız insanlar ister istemez size sırf görüntünüzden dolayı saygı gösteriyor, ilgi gösteriyor, alaka gösteriyor. Zaten bunlara dikkat etmiyorsanız da benim YouTube kanalımı bence izlemiyorsunuzdur. Çünkü bu kanalda bir erkek kendisini daha iyi bir noktaya nasıl getirebilir sizlere bunu gösteriyorum. Ben nasıl kendimi bir yerden alıp bir yere getirebilmişsem sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi ben saçımı nasıl kestiriyorum? Ben saçımı şuradan fade kestiriyorum arkadaşlar. Şu an tabii saçlarımı özellikle kestirmedim. Before after çekeceğimiz için. Yaklaşık bir aydır saçlarım kesilmediği için şu an saçlarım dağınık. Saçlara bakarsanız arkadaşlar şuradan inceden yavaş yavaş uzayarak şu kısma kadar geliyor. Tam şu kısmında da ben biraz çizgi attırıyorum arkadaşlar. Ufak bir çizgi. Oradan da saçlarımı şu şekilde ayırıyorum. Yukarı ve aşağı şeklinde. Ben bu çizgiyi seviyorum. Bir de şuraları fade olduğu zaman çok güzel yakışıyor bende. O yüzden ben bu tarz bir saç kesimi yapacağım. Ve saçımın uzunluğu da saçınızı aşağı kadar attığınız zaman bakın. Şuraya kadar geliyor. Gördünüz mü? Kaşınızın bir tık daha altı. Şu kısma kadar sabit tutuyorum arkadaşlar. Yani şöyle baktığınız zaman şu kadar bir kesim olacak. Şu görmüş olduğunuz alan kaşımın tam hizasında saçlarımı kestiriyorum. Arkasında da şimdi her insanın kafa şekli farklı. O yüzden sizlere bahsetmiş olduğum videoyu izlemeniz gerekiyor. Ama benim kafamda bizim Türklerin genetiğinde olan bir genetik var. Yani kafamın arkası düz arkadaşlar. O yüzden nasıl bir kadın makyaj yaparak kendi kusurlarını kapatmaya çalışıyorsa biz erkekler de en az onlar kadar akıllı olup biz de kendi kusurlarımızı kapatmamız gerekiyor. Mesela şimdi benim kafamın arkası düz ya, oraya nasıl kesim yapıyoruz? Saçlarımızı keserken o kısma biraz bombeli bırakıyoruz arkadaşlar. Tam şu kısım bakın. Yandan bilmiyorum görülüyor mu ama tam şu kısım şuraya bir bombe bırakıyoruz. O da kafanızın düz olan kısmını saklamanıza yardımcı oluyor arkadaşlar. O yüzden diyorum yüz şeklinize göre saçlarınızı güzel kestirmeniz gerekiyor diye. Benim saç kesimim bu şekilde. Sakal kesimimde de Şuradan yavaş yavaş inceden uzayarak bir sakal kesimi yapıyorum. Ve şu kısımları alıyorum. Zaten daha önceki videolarımdan bahsetmiştim. Ama şu kısımda fade şeklinde inceden uzuna doğru giden bir seviyeyi zaten berber yapacak. O size gösterir. Ben kısaca sizlere açıklama yapmak istedim. Şimdi saçlarımı yıkayacağım arkadaşlar. Düzleştirme işleminden önce saçların yıkanması gerekiyor. Bu arada düzleştirmede kullandığım ürünü maalesef sizlere tanıtımını yapamayacağım. Çünkü daha öncesinde ben bu ürünü Amerika'da satmak istiyordum, distribütör olmak istiyordum. Fakat sonrasında dediğim gibi partnerle yapmış olduğumuz anlaşmazlıklardan dolayı ben kendime geri çektim. Ve hala aslında o ürünü kullanıyorum. Sizlere daha önceden tanıtmıştım, geliyor demiştim. O gelemedi. Aradan altı ay belki yedi sekiz ay geçti. İşi iptal edildi ama hala bana yolladıkları ürünü kullanıyorum ve gayet de güzel bir ürün. İlerleyen zamanlarda farklı bir projem olursa saçlarla alakalı sizlere o ürünü sunacağım. Ama ben şimdi saçlarımı yıkayacağım. Yapmış olduğumuz işler her zaman temiz saça uygulanıyor arkadaşlar. Saçları yıkadıktan sonra biraz sonra berberim gelecek. Saçları düzleştirme işlemi yapacağız. Düzleştirme işlemi aşağı yukarı bir buçuk iki saat kadar sürebiliyor. Biraz zahmetli bir iş. Genelde bu saçları düzleştirmede kullanılan keratin ürünleri arkadaşlar aynı şekilde uygulanıyor. Saçları ilk önce bir yıkıyorsunuz, kremi sürüyorsunuz, otuz beş kırk dakika bekliyorsunuz. Sonra düzleştirici ile beraber onları güzel güzel tek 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 düzleştiriyorsunuz. Daha sonrasında saçı yıprattığımız için onları onarması açısından farklı bir krem sürüyoruz. on dakika bekliyoruz, saçlarımızı duruluyoruz ve saçlarımız düzleşmiş oluyor. Sizlere bu süreci göstereceğiz ve daha sonrasında da saçlara on numara bir kesim yapacağız. Ben şimdi kaçıyorum. Saçları bir yıkayayım. Evet, şimdi berber koltuğuna oturduk arkadaşlar. Kaan geldi. Kaan benim Orlando'da berberim. Eskiden Venezuela'da bir berberim vardı. Ama sürekli git, gel, yap, et çok zaman alıyordu. Sağ olsun Kaan'la tanıştık. Kaan da evime geliyor ve saçlarımı evimde kesiyor. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın? İyisin?
İyidir ben de. Of, senin yazı da gözüktü. Kaan Katz arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Yani aranızda Florida bölgesinde yaşayan arkadaşlarımız varsa Kaan'a ulaşsınlar. Adam on numara kesiyor. Benim de herhalde bu dördüncü saç kesimimiz değil mi senin de? Bayağı oluyor.
beş ya da altı olabilir, evet.
beş altı bayağıdır oluyor ya. Saçlar nasıl abi en son kesime göre?
Şu anda keratin yapmadığım için birazcık dalgalı.
Aha.
Ama onu şimdi ayarlayacağız. Güzel bir şekilde keratin yapacağız. Düzleşecek saçlar.
Ben şimdi arkadaşlara biraz anlattım işte saçlarınızı yüz şeklinize göre nasıl kesebilirsiniz diye. Sonra kendimden örnek verdim ama sen şimdi benim saçlara baktığım zaman, baktığın zaman daha doğrusu nasıl bir saç kesimi yapmalıyız abi?
Aslında tamamen saçlarla alakası değil. Şu şekilde insanın e, T bölgesi diye bir şey vardır. Yani kaşının üstü ve burnunun hizasında. O T bölgesine göre berberler, yani en azından e, berber olmaya adanmış veyahut da iyi berberlerden bahsedeyim. O şekilde baktığı zaman anlayabilir T bölgesinden insanların nasıl bir kafa şekline sahip olduğunu.
Aynı zamanda Okan'a baktığımız zaman zaten kafasının yanları biraz şişik duruyor buraları. Buraları şimdi incelteceğiz. Altları güzel kesim yapacağız, sıfırlama yapacağız. Ve arka tarafta biraz bombaya bakmanız gerekiyor. Çünkü Okan arka taraf düz, çok düz yani.
Hı hı.
Yandan baktığın zaman, yani şöyle gösterebilirsek nasıl yapalım onu?
Dümdüz işte şöyle düz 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 yeniyor.
Ya da yandan aynen dümdüz direkt.
Ben şöyle döneyim, buradan görsün arkadaşlar.
Ama onu aynen şu şekilde baktığınız zaman burası bayağı bir düz. Şimdi ben burayı katlı kesim yaparak burayı bombeleştiriyorum. Şu şekilde biraz daha burası bombeli kalıyor. Ve yandan bakıldığı zaman saç oval şekilde daha tarz duruyor.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş kesime başlayabiliriz. Senin başka konuşan bir şey varsa.
Şimdi biz kesime başlıyoruz arkadaşlar. Önce keseceğiz, daha sonrasında keratin işlemini uygulayacağız. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar yanları güzel bir fade yapacağız. Ee, fade dediğim alttan sıfırlama tarzı oluyor. Tabii fade değişebiliyor yani mid fade var, low fade var, high fade var. Fade alttan yüksek oluyor, mid orta oluyor ve low da en alttan kulak üstünden sıfırlama tarzı oluyor. Biz Okan'a low yapıyoruz. Ve Okan'ın sakallarda e, ufak bir değişikliklerle jawline'ı ortaya çıkartıyoruz. Daha güzel duruyor. Zaten Okan da seviyor jawline'ı.
Hı hı, evet.
Bu arada onun reklamını buradan tekrar bir yapalım.
<laughs> Eğer çıkmıyorsa arkadaşlar sakız çiğneyeceksiniz. <laughs> Ürünümüz yorum kısmında. Jawline sakızları. Şimdi abi sen ne zaman geldin Amerika'ya? Biraz kendinden bahset bize ya.
E, Meksika üzerinden geldim e, ve on aydır buradayım.
Hı hı.
onuncu ayım içindeyim.
Bayağı olmuş ya, zaman hızlı geçiyor.
Evet, bayağı zaman oldu e, baktığın zaman. Az bir zaman değil yani Amerika'da. E, tek başınasın, çok zorluk çekiyorsun hı hı. Ama her şeyin üstünden geliyorsun bir şekilde. Allah yardımcın oluyor yani, öyle söyleyeyim. Hı hı. Onun dışında e, yani ben buraya gelme sebebim aslında tamamen meslekti. Yani burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bir bayan kuaförü, bir de erkek berberleri güzel para kazanıyor burada. Yani meslek varsa elinizde, yani tamamen sadece berberlik için değil. Meslek olarak bir şeyiniz varsa zaten buraya gelmeniz bence çok mantıklı. Çünkü Türkiye'de artık bunun bir şeyi kalmadı yani. Ee, sana verdiği bir değer kalmadı. Yani mesleğini yapıyorsun ama karşılığını alamıyorsun bir şekilde Türkiye'de.
Hı hı.
O yüzden ben de buraya gelmeyi tercih ettim. Ve iyi de oldu. Yani on ayda bir başarı elde ettim. Güzel gidiyor şu anlık. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Eğer ki çalışmayı seviyorsanız veya işte güzel bir mesleğiniz varsa buraya kesin zaten gelmenizi tercih ederim. Ben bu şekilde düşünüyorum. Zorluk illaki var. Evet, tek başınasın. Bir şekilde insanlar çok fazla seni kullanmaya çalışıyorlar. O da var. Ama bu şekilde üstesinden, üstesinden geliyorsun. Yani Okan'ın bile burada on yıl olmuş mesela baktığın zaman. Okan bile bir şekilde bir şeyleri başarmış yani mesleği olmadan geldiğine rağmen.
Olabiliyor her türlü şekilde bir şeyler, kapı açılıyor yani bir şekilde Amerika'da. Çünkü çok fazla fırsat var gerçekten. Doğru da işten para kazanabiliyorsun. Millet Uber'le evlerine bakıyor şu anda. Aile evlerinde insanlar bakabiliyor, bir şekilde Uber'le yaşayabiliyor. Yani fırsat var. Evet, çok doğru.
Hı hı.
Ama bunları değerlendirmek olan da sizin elinizde. Yani bunları yapmanız gerekiyor. Atıyorum Uber'i üç saat yapıp bırakıp tekrar çıkıp işe gezmek varsa o zaman zaten hiç gelmeyin yani buraya. Onu ilk baştan söyleyeyim. Çünkü saatlerce yapmanız lazım bu işi.
Evet.
Gerçekten öyle.
Yani Uber ben de ilk geldiğim zamanlarda yapmıştım. Yani biraz zor oluyor arkadaşlar. Çünkü rahatınızı bozup buraya geliyorsunuz. Bilmiyorum ne kadar rahatsınız Türkiye'de ama bazen günde on saat, on iki saat çalışmanız gerekebiliyor ilk geldiğiniz zamanlarda. Ama sonrasında düzeninizi kurdukça alışıyorsunuz buraya. Çok da gözünüzde büyütmenize gerek yok. Çok büyük bir başlangıç tabii. Türkiye'den atlıyorsunuz, geliyorsunuz sonuçta. O yüzden aynı Kaan'ın yaptığı gibi mücadeleye devam ediyorsunuz. Bak adam gelmiş, on ay olmuş, bir sene olacak. Burada bir sürü müşterisi var. İşini yapıyor. Ben de sizlere özellikle göstermek istedim. Yani işinizi yaparsanız, işinizi kaliteli olarak yaparsanız, özen gösterirseniz müşterileriniz de artar. İşiniz de büyür. Yani kafa sıkıntısı ortadan kalkar. Kaan da buna güzel bir örnek. Uzun zamandır dediğim gibi benim saçları da kesiyor. Sizlere bir tanıştırayım dedim. Çok mesaj geliyordu abi kuaförüm Türkiye'de. Oraya nasıl gelebilirim? Türk berberleri iş yapıyor mu yapmıyor mu? Kaan'a ulaşın, sorularınızı sorun. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar otuz yaşına geldim. Diyorsunuz saçların ne kadar güzel abi. Ama bu soruyu biz Kaan'a soralım. Saçlar şimdi baktığın zaman abi dökülme var mı? Saç kalitesi nasıl? Artık Okan Serbes yavaş yavaş yaşlanıyor. <laughs> Bir bak bakalım saçlara ne diyorsun? Müşterilerine göre kıyasladığın zaman otuz yaşındaki bir erkek için saçlar idare eder mi, kel kalır mıyız?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Sen devamlı keratin kullanan bir insansın. Hı hı. Devamlı her ay neredeyse ya da iki ayda bir keratin sürüyorsun saçına. Bu biraz saçı yıpratır açıkçası. Ama hı hı. tabii kullandığın ürünün kalitesine göre değişir. Da yani çok da fark edecek bir şey yok yani. Bu zaten artık devamlı yıpratacak bir şey saçı. Ama ona rağmen senin saçların çok gür yani şu anlık güzel gidiyor. Şu anlık bir sıkıntısı yok, dökülme de yok, açılma da yok.
Hı hı.
Sadece şurada bir açılma var diye düşünüyordun ama ondan kapatmıştık hatırlıyorsan. Hı hı. Onun dışında çok bir şey yok yani saçında. Bence gayet saçın güzel. Sadece bence biraz daha kısa kullanmam mı gerekiyor diye düşünüyorum bazen.
Hı hı.
Ama sen de onu istemiyorsun.
Çok kısaltmak istemiyorum ya. Evet.
Evet. Çünkü boyun uzun, fiziğin de var. Saçın kısa olması sana kaldıracak bir şey yani. Bir sakalını da hafiften uzatıp, uzatmak kastım yani yine yanına böyle sıfır katlı inecek, sıfır olacak. Ama bir tık daha buraları gürleştirebiliriz diye düşünüyorum ben. İnsanlar bana söylüyor işte gel sana dükkan açalım, dükkanda çalış, benimle iş yap falan diye. Çünkü biliyorlar ki zaten hani e, düzgün ya berber olduğu zaman ve işini seven berber olduğu zaman burada çok güzel para kazanabilir.
Onlar da bunu bildiği için devamlı bir şekilde hani bana diyorlar ki işte şey yap, dükkan açalım sana, çalış bizimle falan. Dükkan açtım, ya açarsam eğer zaman biliyorum sonrasında ne olacağını. Diyecekler ki işte Kaan hani çok güzel oldu işlerimiz. Tamam artık işte bir kişi daha alalım. O bir kişi aldığın zaman o bir kişi Türk olmayacak. Türk olsa bile aynı kalitede olmayacak. Ben onun şunu istiyorum. Hep bir kalite olsun dükkanda olacağı zaman. Hep bir standart e, tıraş olsun. Hatta bu şekilde büyüyebiliyorsun. Eğitim vermek de zaten bu yüzden e, istiyorum aslında. Çünkü buradaki Latinler, Araplar, işte ne bileyim Porto Rikolular gerçekten çok kötüler yani tıraş konusunda.
Hı hı.
Onları bu arada ezmiyorum ama bizim şöyle bir şeyimiz var. Bizim yaşımız on üç iken bu mesleğe, mesleğe başlıyoruz. Onların yaşı yirmi iken bu mesleğe başlıyorlar. Yani biz artık küçüklükten beri bu mesleği göre göre zaten öğrenmişiz. Hani ama onlar o şekilde değiller. Yani bunlar e, kesememesi normal saçı yani. Tamam eğitim alanları var, iyi berberler de var Amerika'da. Tabii kötü berberler hepsi kötü değil yani. İyileri de var. O Las Vegas'ta falan bayağı çok iyiler, çok iyi şeyler var, berberler var, çok gördüm. Ama işte onlar eğitim alarak bir şekilde buralara gelmişler. Şu an kesim bitti. Ee, gördüğünüz gibi geçişli bir gölgeli bir kesim oldu. En alttan low fade yaptık. Katlı yukarı doğru çıkarttık. Ve gördüğünüz gibi şu tarafta arka taraf gayet tarz duruyor şu anda. Bombeli duruyor. Yani dün o düzlüğü aldık arkadaşlar şu an buraya kısaltarak. Gördüğünüz gibi. Zaten üstte klasik Okan'ın modeli. Her zamanki gibi. Sadece biraz daha kısalttım. Şimdi sakal alacağız. Sakalda da jawline'ı ortaya çıkartacağız. Bu çeneyi biraz daha kısaltalım çeneyi yoksa salayım mı?
Aynen. Aynen, bence kısaltsam süper olur. Güzel bir tık daha. Evet arkadaşlar, şimdi keratin işlemine geçeceğiz. Şimdi bunu saça uygulayacağız. Daha sonrasında bir otuz dakika bekleyeceğiz. Daha sonrasında biraz kurutup düzleştireceğiz ve ikinci kremi süreceğiz. Ama daha öncesinde ben saçımı özel şampuanla yıkadım arkadaşlar. Onun özel bir şampuanı var. Yani bu işleme başlamadan önce o özel şampuanla birlikte yıkayıp sonrasında ürünleri kullanıyoruz. Abi buyur, sendeyiz.
Teşekkürler.
Kokusu nasıl?
Kokusu çok efsane ya. <laughs> Yoğurt gibi kokuyor.
Bunun ekstra bir özelliği aslında diğer keratinlerin aynısı gibi. Sadece kalitesi yüksek. Ben bu işi Türkiye'de araştırdım, dedim Türkiye'de bu işe girelim. Baktım çok yapan yok ama Türkiye'de üreten marka yok düzgün. Yani bu keratin işini İtalyanlar ele almış. Ben de o yüzden İtalya'ya gittim. Bu markayı getiriyordum işte Amerika'ya da. Sonra ne oldu? Yalan oldu, yalan oldu. Bir şey olmadı sonra. Anlaşamadık. Bizim partnerle, distribütörlerle falan. Onlar kendi markalarının ismini daha çok duyurmak istiyordu.
Hı hı.
Ben de birazcık daha private label yapıp kendi markamı oluşturmak istiyordum. Biz de ürünlerini hala kullanıyoruz. On numara ürünleri var adamların, şaka maka. Girseydik iyi olurdu.
Normal katı zannettim ben döktüğüm zaman. Hı hı. Çok sıvıymış ama bu yani yeterli. Şu an zaten sürdüğümüz yetiyor yani. Hani bu fazlalık olacak. Baksana damlıyor habire çünkü.
Evet. Şimdi saçları görmüş olduğunuz gibi kremi sürdük. Yaklaşık on beş dakika yirmi dakika kadar beklesek yeterli olur gibi. Daha sonrasında saçları presle düzleştirme işlemi yapacağız. Ve sonrasında dediğim gibi işlemleri sizlere göstereceğiz ve saç işini bitireceğiz. Saç kesimi nasıl olmuş bu arada? Şöyle baktığınız zaman gel sizlere bahsetmiş olduğum fade'i yaptık burada. Ayrımımız var. on numara. Neredeyse yirmi dakika oldu arkadaşlar. Saçları düzleştirmeyle ve kurutmayla başlayacağız şimdi. Şimdi saçları biraz kuruladık arkadaşlar. Zaten ne kadar düz olduğunu görebilirsiniz. Şu an sert. Asıl şimdi presle beraber, düzleştiriciyle beraber keratini saça yedireceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu keratin yaptığınız zaman, bilmiyorum bu üründe ama, ama benim diğer ürünlerde de biraz biraz oluyordu. Buharı çıkıyor. O buhar işte yapan insanı rahatsız ediyor. Ben tek başıma yaptım, yaptığım zamanlar rahatsız oluyordum. Ama şimdi başkası yapınca başkası da rahatsız oluyor. O yüzden iki kişi rahatsız olmuş oluyor. Normalde maske falan da takılır. Benim elimde şu an maske yoktu ama normalde maske taksanız daha iyi olur aslında. Seni rahatsız ediyor mu abi bu buharın çıkışı?
Ya şimdi kapalı bir yerde yapsam çok rahatsız ediyor evet. Ama açık alanda olduğum için çok fazla şu anda rahatsız etmiyor.
Evet.
Sadece arkada yaparken işte bu şekilde burnuma kaçıyor bazen.
Evet. O yüzden zaten dışarı çıktık arkadaşlar. Evin içinde kesinlikle tavsiye <laughs> etmem.
Net.
Uyuyamazsınız yani gece.
Zaten Okan devamlı yaptığı için arkadaşlar e, keratini önleri falan çok fazla yani zaten düz kendiliğinden düz, saç düzleşmiş. Sadece benim yoğunlaştığım yer arkalar. O yüzden önemli olan şu anda arka tarafta düzleştirmek yani.
Düzleştirme işlemimiz bitti. Saçı şimdiden şöyle bir göstereyim. Şöyle bir kısaca bir döneyim ama şu an biz daha yeni düzleştirdiğimiz için böyle biraz farklı gözüküyor. Ben bu saçımı yıkayacağım. Bunun üçüncü versiyonu var. Yani bundan sonra bir longevity butter dedikleri bir butter var. Yani bu ne oluyor? Conditioner gibi bir şey arkadaşlar. Onu saça süreceğim. on dakika bekleyeceğim. Daha sonrasında saçı durulayacağım. Ve iki gün boyunca saçları yıkamayacağım. Şampuan kesinlikle yok. Ve daha sonrasında yaklaşık bir buçuk iki ay kadar saçlarınız düz kalıyor.
Evet.
Nasıl abi?
Bu yapıma göre değişiyor tabii. Bir ay, iki ay, bazen üç ay bile gidip gidebiliyor.
Hı hı. <clears throat> Saçın uzunluğuna göre tabii.
Tabii. Bir de yapan kişiye göre değişir yani.
Tabii, tabii o da var.
Ama şu anda gerçekten gayet güzel oldu bence.
Zaten farkı anlamışsınızdır yani ilk saçın haliyle şu anki çok bayağı fark var arada.
Tabii tabii on numara oldu ya. Ben normal dediğim gibi arkadaşlar arkalara uzanamıyorum. O yüzden siz berberle yaparsanız çok daha iyi olur. Tek başınıza yani böyle biraz şans oluyor. Ama böyle başka bir profesyonel birisiyle yaptığınız zaman, özellikle bir de bu işin ustasıysa çok daha güzel sonuçlar alabiliyorsunuz bu işte. Bro, eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sen de sağ ol. Kaan Katz farkıyla <laughs> bu işi bitirdik.
Aynen, Kaan Kas farkıyla Kaan Kars vardı, bir de şimdi Kaan Katz var arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ben de Okan diyecekler. Okan, Kaan, Kaan ne oluyor bu Türk isimlerine, yabancı takipçilerim diyecek. Herkes aynı isimle geziyor ama bir tık farklılık var. Neyse arkadaşlar, Kaan'a çok teşekkür ediyorum. Çok on numara bir saç kesimi oldu. Sizlere bugün saç kesimimi göstermek istedim. Berbere gittiğim zaman abi biz ne diyelim diyorsunuz. Ben sizlere göstermiş olduğum şeyleri diyorum ve saçımı bu şekilde kestiriyorum. Kaan'ı da takip etmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram'ı bırakacağım. Florida bölgesinde saçlarını kestirmek isteyenler varsa Kaan'a ulaşsın.
Eyvallah.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir şeyler demek istiyor musun abi?
Bay bay. Başka hiçbir şey demek istemiyorum şu an. <laughs> Teşekkür ederim.
Bay bay.